Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eness. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle beraber eerscraft'ta Survival'a başlıyoruz arkadaşlar. Normalde Minecraft başlayacaktım. Ama kardeşimin telefonunda Minecraft olmadığı için ikimiz oynamamızı istiyor. O yüzden eerscraft'a başlamaya karar verdim. Bugün Survival'a başlıyoruz işte. Şimdi kardeşim nerede benim? Bakalım.
Buradayım.
Görmüyorum. Bu arada arkamızda köy varmış. Onu da yeni görüyorum. İnşallah köyden güzel şeyler çıkar diyeceğim. Aa, şurada bakın arkadaşlar. Şöyle Optimus.
Görüyorum.
Yanlış yaptık ha.
Gülüyor mu?
Şöyle.
Gülüyorum. Vallahi değil mi?
Merhaba.
Gel abici.
Merhaba kardeşim.
Ay.
<laughs> Şöyle hemen tavuk var, tavuk tavuk.
Vurmak yok değil mi? Vurmak yok.
Davuk.
Şey misin?
Davuk.
Aa, düştüm suya.
Davuk.
Kurtar beni. Oy.
Tavuk kestik, tavuk. Maybe boy boy boy.
Çıkmıyor buradan.
Şimdi demirci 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 demirci.
Çıkmıyor.
Aa, şurada bir tane var.
Abi beni kurtar.
Şurada bir tane var da. Ya Efe dur, kendin çıkarsın sudan. Aa, burada da varmış lan bir tane.
Çıktı.
Keşke gitme. Aa, gideydim. Ya gideydim diyorum. Kötü şey çıksaydı keşke gideydim diyorum.
Ya tavuk, bu da bir tane daha tavuk.
Çıksaydı diyorum yani.
Tavuk suya attım tavuk.
Çıkarsa. Ben genellikle öyle konuşuyorum arkadaşlar.
Ben suya yedim. Tavuk da yemeğe vereyim suya.
Şöyle fıtı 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 fıtı.
Hayvanlar boğuramıyor.
Buradan nasıl su akıyor? Buradan mı akıyor? Aa, kestim vallahi suyu. Baga girmiş.
Hangi suyu? Hangi suyu?
Boş ver. <laughs> Videoyu izleyince görürsün Efe.
Hangi suyumuz? Tamam.
Hop. Açmayacaktım. Şöyle direkt kıracaktım sürpriz olsun diye. Tam görmedim aslında. Obsidyen vardı sadece, onu gördüm.
Burada su var. Burada su var değil mi?
Aa.
Bak kurtar beni.
Bu ne la?
Beni kurtar. Bak duruyorum orada mı? Kazar mısın? Kırık taş kırık.
Şimdi ananı laciverti boyadık.
Hayır. Bekliyorum seni burada. Kuyruğa.
Şimdi Mehmet Efe. Dur. Hı. Burada bir tane tarla varmış. Orayı sömüreceğim.
Taş taş.
Sömür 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 sömür.
Taş taş.
Patates yok. Patates değil, havuç isteyecektim zaten de. Ben git Betty.
Abi.
Bye bye bye.
Taş
Ye ye. Tamam Efe, bağırma.
küfür edersin.
Bak benden çok sen konuşuyorsun Mehmet Efe.
Çıkıyor musun lan? O burada çıkıyor şey yiyeceğim.
Bir tane mi?
Buradan çıkınca gidiyor.
Biggie Maggie Mac Maxi.
Şöyle bunu da kır.
Üstüne kır şunu.
Kır. Kır.
Üstü kır. Taşı kır. Seni bekliyorum bir saattir.
Hop hop. Tamam Efe sus bir. Sen neredesin? Kuyuya mı düştün?
Buradayım.
Bakayım. Aa, kuyuya düşmüş Efe. Mal mısın ya?
Buraya gitme. Kır taşları.
Geliyorum bir dakika. Tarlayı toplayayım geleceğim.
Adam gördüm. Bak adamı görüyor musun baksana. Adamı görüyorsun yapsana.
Evet. Efe bak bir daha video almam seni. Az konuş biraz.
Bunlar kendi kendine patlıyor.
Arkadaşlar bir sonraki videoda ne oynayalım onu da siz söyleyin. Ya yorumlarda istediğiniz bir oyunu yazın belki. Bir sonraki videoda belki de ondan sonraki videoda oynarım.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Toprağı almadı değil mi? Pislik ya. Kaç dakika olmuş? 4 dakika olmuş bile. Ne oldu lan? Buradaki demirciye de bakacağım. Hadi bye bye bye.
Ben de bakacaktım. Ben de bakacaktım bu demirliğe.
Mege mege mek mek.
Girmiş yerim bakacaktım.
Kıralım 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 kıralım.
Bizim evi görüyorum ben.
Bakalım ne çıkacak. Bakalım ekmek.
Kendi evimizi görüyorum. Kendi evimizi yiyeceğim.
Brrrr. Aa, 13 tane obsidyen olmuş. Şimdi bir ev bulayım arkadaşlar kendime. Büyük bir oyunun en büyük evleri şunlar galiba. O yüzden oraya gideceğim. Fıtı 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 fıtı.
Şu mu? Kurtarsın ne? Kurtar da gidelim.
Tamam Efe. Hop. Aldık mı hepsini, yok. Bir tane kalmış.
Köylü var aramızda bir tane.
Tamam geliyorum bir dakika dur.
Görmüyor ki köylü vardı. Ya şu.
Şöyle şu sandıkları yerleştireyim önce. Şöyle hop. Yatak yanları olacak da. Birleşme birleşme. Bye bye bye.
Bir tane
Ben kırdığım fırınları da şöyle koyayım. Şuralara da yatak koyacağız. Tamam. Şöyle gereksiz malzemeleri kardeşimin tarafına atayım. Bunlar gereksiz sayıyorum ben.
kuyudayım. Onları alacağım, onları alacağım.
Şöyle şunu da koyayım. Şunları da koyayım. Tamam. Efe dur geliyorum seni kurtarmaya.
Bu yer benim. Düştüm çok.
Bastım vallahi bastım billahi bastım vallahi billahi bastım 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 bastım. Kaç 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 kaç. Geliyorum.
Neredesin?
İşte geliyor. Özel harekat.
Adam görüyorum.
Dındırı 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 dın dın dındırı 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 dın dın.
Buraya geliyor. Oo, düşüyor. Aa!
Gel gel kırıyorum taşını. Arkadaşlar şunları şöyle kırayım da o sırada da bir kahvemden yudum alayım. Efe yukarıya çıksana.
Çıkamıyorum.
Ya. Ya.
Çıkamadım.
Oynan var. İnsanlarımı açtı.
Aa Efe ya, mal mısın?
İnsanlarımı
Niye zıplamaya basmıyorsun? Eşyalarını alamam. Bir tanesi burada. İki tane. Ha, onlar taşmış.
Çabuk al.
Mal mısın? Niye zıplamaya basmıyorsun?
Zıplamıyorum ben. Basmıyorum.
E ben bastım. Niye oldu o zaman? Ben basınca niye yukarıya çıkmaya başladı o zaman?
Yukarıya bak. Yukarı tuşuna basınca çıkmıyor.
Al, aldım eşyalarını.
Bak oyun kendi kendine. Oyun bak edince çıkmadı. Bak.
Oyun bug'a girmedi Efe. Sen yapamadın.
Evet oyun. Hani orada ne eşyalar?
Aldım eşyalarını.
Sen değil mi?
Ben de.
Sandığı koy.
Koyacağım.
Gel yine. Su mu?
Dur hop. 7 dakika olmuş lan. Ne ara?
Bu değil.
Blink.
Orada yer değil mi?
Geldi geldi. Bye bye bye.
Evet yapsana.
Evet.
Tekrar düştüm.
Şurayı da kırayım da kardeşim düşmesin şuraya da.
Kalk. Çıktım. Çıktım işte, çıktım.
Nerede senin sandığına koydum eşyalarını.
Yani bilmemiş. Olsa.
Peki mek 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 wow.
Göremiyorum. Bu da yok. Bu da var mıydı?
Aa, odunum yok. Crafting yapacaktım. Mingi mingi mek mek.
Abi. Göremiyorum işte.
Evet. Efe tamam, dur bir dakika.
O da demirci var, demirci, demirci.
Videonun sonuna gelmek üzereyiz Efe.
Gelmeyen.
Ama videonun sonuna gelmemiz lazım.
Karşıya geçtim.
Birazdan videonun sonuna geleceğiz.
Demirciye bastım.
Arkadaşlar bir 10 dakikalık video yapıyorum. Akşama yetişmesi lazım. Sabah işlerim vardı, çekemedim.
O toprağa koyduk. Buraya baktık değil mi abi? Evet yapsana.
Hı hı. Sus artık. Bıktım senden.
O sandığı da kırmışık bu dikti.
Al, kırdın kırdın.
Bir tane şey aldım. Bunu aldım. Bunu aldım abi, bunu. Koydum neyle? He? Neydi bu? Burası.
Bunlar yeter herhalde.
Duruyor değil mi o?
Evime gidelim. Evimize, evimize, evimize. Evimize.
Evimizi vuramıyorum ben.
Efe benim yazım adımı görmüyor musun?
Görmüyorum.
Çoğunluk gerçeği kabullendi. Kim kimi yendi çok mu önemli. Bana baksana, benden sana ne? Tamam Efe dur.
Görüyorum, görüyorum.
akşam Oluyor.
Gördüm adını. Uyan uyan uyan.
Bye bye bye.
Kale var orada kale.
Bir tane Crafting. Tamam.
Bizim evi buldum sonunda.
Crafting nerede?
Adını gördüm.
Dur.
Sonunda.
Megi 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 megi.
Ama oyundan atıyor.
Gel İçeriye gel. Niye?
Oyundan attı.
Oyundan mı attın? Tamam ağlama, video bitiyor zaten. Bitireceğim videoyu.
Benim biliyor musun? Gireyim mi?
Girme.
Gireceğim.
Dur bir girme, uyuyayım ben. Hı.
Sabah olmuyor değil mi?
Dur bekle bir girme oyuna. Dur girme girme. Ha. Tamam arkadaşlar, kardeşim de girsin. O videoyu kapatacağım. 10 dakika olmuş.
Değilim.
Video burada bitiyor Efe.
Evet.
Oyundan da çıkacağız.
Bak. Oraya Gelemiyorum.
Gel evin içine gel. Neden gelemiyorum? Dur bekle, bir tane vurayım düzelirsin belki. Dur olduğun yerde. Nereye gittin lan?
Buraya.
Efe olduğun yerde durur musun? Görmüyorum.
Geliyorum şimdi hatta. Bak geldim.
Ha, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kardeşimle Survival'ın yeni videosu haftaya gelir. Bu haftalık bu kadardı. Şimdi Mete'ye bay bay de.
Bye. Video bitmesin.
Ama süresi doldu.
Video bit. Bye bye.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.